Üniversite sınavı hedefim çok daha yüksek. Fakat sonuçlar pek de beklediğim gibi gelmedi. TYT, AYT, matematik, fizik, kimya derken bu dönemde senin yapman gerekenlerden bahsedeceğim aslında. Çünkü size eğer bir karşına çıkan probleme güzel bir sonuç, güzel bir çözüm önerisi oluşturabiliyorsanız hayatta her alanda başarılı olursunuz. Problemleri sevin. Problemleri sevin ki sizi daha güzel günlere, daha güzel yarınlara ulaştırsın. Şu an bulunduğum bu eve gelip baktığımda demiştim ki biz bunun aylık kirasını nasıl ödeyeceğiz? Motivasyon geçicidir, disiplin kalıcıdır arkadaşlar. O yüzden herkese merhaba, selamlar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ada Kelci. Bugünkü videomuzun konusu üniversite sınavı. Üniversite sınavına giren arkadaşlarımız yaz döneminde ve ilerleyen dönemlerde neler yapabilir? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle kendimden bahsedeyim arkadaşlar kısaca. Ben de bundan 2 yıl öncesinde üniversite sınavına girdim. Fakat sonuçlar pek de beklediğim gibi gelmedi. Ama buna rağmen yine de Ege Üniversitesi'nde bir makine mühendisliği bölümüne giriş yaptım. Fakat hedefim çok daha yüksekti. Buradaki önemli olan konu hangi üniversiteye girdim, hangi bölümü kazandım veya kaç puan aldım değil. Bu dönemde senin yapman gerekenlerden bahsedeceğim aslında. Çünkü üniversite bir yana senin ilerideki yaşın 18, 19, 20, 21, 22 olduğu süreçte senin neler yapacağın bir yana, bunlar da çok önemli arkadaşlar. Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle ben üniversite sınavına girerken çok yoğun bir çalışma temposundan geçtim ve hedeflediğim sıralamada 50 bin, 100 bindi. Seni gayet net anlayabiliyorum bu konularda. Çok da uzak değiliz aslında birbirimizden. TYT, AYT, matematik, fizik, kimya derken üniversite sınavına girdik. Sayısal alanından girdim bu arada sınava. Sınavdan sonra çok kaygılandım, endişelendim. Yaz ayı boyunca neler yapabilirim? Sonuçlar açıklandığında ailemle nasıl bir karşılaşmam olacak? Çünkü 2 yıl boyunca, 3 yıl boyunca sınava hazırlanmışım. Ailemin de hem maddi hem manevi bana bir desteği var. Onları da hüsrana uğratmak istemiyorum. Yani senin şu an edindiğin kaygıların aynısını 2 yıl önce ben de edindim. Bu konuda sana nasıl bir yol haritası çizebileceksin bunu göstereceğim aslında bu videoda. Ben sınava girdikten sonra çok beklediğim gibi geçmedi sonuçlar. Ama önümde kocaman bir yaz vardı 3 ay boyunca. Benim büyük bir şansım vardı aslında. 2 yıl önce biriktirmiş olduğum parayla bir tane Amazon satıcı hesabı açmıştım kendime. Sınav kötü geçince de buraya girmek zorunda kaldım aslında. Çünkü aileme farklı bir yoldan kendimi kanıtlamam gerekiyordu. Eminim sizin de içinizde böyle bir düşünce, böyle bir arzu var. Bu da aslında güzel bir yollardan biri. Bu ticarete girdikten sonra 3 ay süre boyunca kendimi geliştirdim. Güzel kaynaklardan bilgiler edindim ve üniversiteye geldiğimde, İzmir'e taşındığım dönemde diğer arkadaşlarımdan 10-0 önde başladım arkadaşlar. Bunu çok açık yüreklilikle söyleyebiliyorum. Kendi ev kiramı ödüyordum, kendi harcamalarımı karşılayabiliyordum. Üzerine kendime yatırım bile yapabiliyordum. Ben de sizin bu konuma gelebilmeniz için neler yapmanız gerektiğini bu videoda tavsiye niteliğinde anlatacağım aslında. Artık matematik, fizik, kimya, TYT, AYT, YKS bunları bir kenara bırakalım. Önümüze bakalım. Neler yapabiliriz, neler ortaya çıkarabiliriz? Daha doğrusu nasıl kendi hayatımızı kurtarabiliriz Türkiye şartlarında, bunları konuşalım. Dilerseniz sorulara geçelim.
Üniversite sınavından sonra kendimi boşlukta hissediyorum. Neler yapayım?
Üniversite sınavından sonra kendini boşlukta hissetmen gayet normal arkadaşlar. 2 yıl ve 1 yıl gibi süreler boyunca bu sınava odaklandınız. Bütün gün boyunca kalktığınızda tek düşündüğünüz şey okula gideyim, dershaneye gideyim, özel derse gideyim, YKS sınavını çözeyim, TYT'yi kaç dakikada çözdüm, AYT matematikte kaç net yaptım gibi sorular. Siz bir anda sınava girdiniz çıktınız, bunların hepsi bitti. Zaten büyükleriniz ve öğretmenleriniz size bunu demiyor muydu? Ben de sınav döneminde hatırlıyordum bunu. Diyorlardı ki sınavdan sonra her şey bambaşka olacak. Sınavdan sonra bu edindiğiniz kaygıların ne kadar küçük bir şey olacağını hatırlayacaksınız ki zaten benim neslim TEOG'a da girdi. TEOG'u da biliyorsunuz. TEOG ne kadar büyük bir şeydi gözümüzde. Girdik çıktık, ne kadar komik ve ne kadar küçük bir şey olduğunu anladık. Arkadaşlar hayatınızda daha da büyük problemler karşınıza çıkacak. Önemli olan, en önemli olan konu aslında burada sizin problemlere karşı gösterdiğiniz refleks ve çözümler. Çünkü size eğer bir karşınıza çıkan probleme güzel bir sonuç, güzel bir çözüm önerisi oluşturabiliyorsanız hayatta her alanda başarılı olursunuz. E-ticarete geçin. Siz bir memur da olsanız karşınıza gelecek bir problemi çözebilmeyi yetisine sahipseniz zaten her türlü problemi aşıp istediğiniz hayata ulaşabilirsiniz. Biraz daha zihin yapınızı bu yönde eğitin. Problemleri sevin. Problemleri sevin ki sizi daha güzel günlere, daha güzel yarınlara ulaştırsın. Çünkü zorlukları aşmadan herhangi bir güzelliğe ulaşmak maalesef dünyamızda çok zor.
Sınavdan çıktım, sermayem yok, ne tavsiyeler?
Sınavdan çıktın, cebinde herhangi bir sermaye yok, nasıl bir işe girişebilirim diye sorular soruyorsun aklına. Arkadaşlar kimse al kardeşim bu 10.000 doları işlet diye sana vermeyecek. Burada senin ufak da olsa bir sermaye yaratman gerekiyor. Burada iki tip insan var. Ya bu geliri dijitalden sağlayacaklar ya da geleneksel yöntemlerle. Geleneksel yöntemler ne? Herkes bilir. Yazın gidersin bir yerde çalışırsın. Elde edindiğin parayla da yaz sonuna kendine güzel bir tatil yaparsın veya hayalini kurduğun iPhone'u alırsın, Mac'i alırsın. Sen bunu yapmayacaksın bu yaz. Sen dijitale baş koyduysan eğer, çok sevdiğim bir arkadaşım da dediği gibi freelancer işlere koşturacaksın. Yani kendine bir yetkinlik kazanacaksın. Atıyorum fotoğraf editleme, atıyorum video editleme, atıyorum artık dikey formattaki içerikler çok daha hızlı tüketiliyor. Reels'lar, TikTok'lar. Bu tarzda kendinizi geliştirebileceğiniz çok güzel bir platform var. CapCut. CapCut uygulamasında nasıl edit yapılır bunu öğrenin. Ardından freelance hizmet veren uygulamalarda bir profil oluşturun ve deyin ki ben 50 TL'ye sizin videolarınızı editliyorum. Günde 10 tane video editle 500 TL, ayda sana 15.000 TL, zaten bir ay sonra senin e-ticarete girebilecek bir sermayen ortaya doğuyor. O yüzden sermayem yok bahanesini kesinlikle kabul etmiyorum. Benim de sermayem yoktu. Bir önceki videoda anlattığım gibi gittim, bir fırsatı değerlendirdim, ürünleri aldım, fiziki bir şekilde tek tek dolaşa dolaşa sattım. O yüzden muhakkak bir sermaye yaratmaya çalış. Çünkü oturduğun yerden kimse sana gelip 10.000 doları al işlet demeyecek.
Tercih dönemiyle ilgili tavsiyelerin neler?
Tercih dönemiyle ilgili tavsiyelerim arkadaşlar biraz daha dijitalleşmeye uygun mesleklere seçin. Mesela artık hukuk, tıp bu tarz meslek dalları çok klasikleşti. Artık herkes bunları istiyor. Ama gidip bir reklamcılık okumak isteyen sayısı az. Fakat ileriki dönemlerde reklamcılar gerçekten diğer meslek dallarından daha çok para kazanacak.
Çünkü önemli olan detay bu elimdeki gözlüğü dijital anlamda nasıl satabilirim ve bunu nasıl reklam edebilirim? Önemli olan detay bu olacak artık. Çünkü herkes bir şeyler üretiyor, herkes bir şeyler satmaya çalışıyor ama doğru bir şekilde reklamlayıp ve bu ürünü satabilme konusunda yetenekli olan kişi sayısı az. Dünyanın en iyi gözlüğünü de üretebilirsin. Çin'den bir gözlük alıp da satabilirsin. Emin ol hangisinin reklamını daha iyi yaparsan o daha çok satar. Buradaki vermiş olduğum örneğinde değerlendirdiğinde gelecek konusunda yapay zeka, reklamcılık, dijitalleşme, uluslararası ticaret bu tarzda mesleklere yönelirseniz en azından hem severek yaparsınız hem de gelecekte burada daha büyük kazançlar elde edebilirsiniz. Benim tavsiyem hem sevip hem de geleceğe uygun bir meslek dalı seçmeniz tercih döneminde.
Ülke koşulları ve dış etkenler üniversiteli gençleri nasıl etkiliyor? Düşüncelerin neler?
Ülke koşulları benim naçizane tavsiyem de aslında olumlu arkadaşlar. Neden diye soracaksanız siz şu an günlük olarak 1 dolar kazanan, kendi 1 dolar kazanabilecek bir iş inşa ettiğinizde ay sonunda pasif olarak 750 TL para kazanıyorsunuz. Dolar kurunun 25 olmasını avantaj haline çevirin. Az da olsa düzenli dolar geliri elde etmeye çalışın. Çünkü dolar geliri elde ettiğiniz zaman ülke koşulları ne olursa olsun sizin geliriniz çok da bir şey değiştirmeyecek ve sarsılmayacak. Hatta artarak ilerleyecek. Bunun için yabancı uygulamalardan Fiverr'ı kullanabilirsiniz. ChatGPT zaten A'dan Z'ye bilmeniz gerekiyor. Çünkü ChatGPT artık yeni Google. Sorduğunuz sorunun cevabını alıp ve ChatGPT'yi eğiterek ona bir şeyler yaptırıp Fiverr'da ve diğer freelancer platformlarında satarak dolar kazanabilirsiniz. Bu yöntemlerin hepsi internette, YouTube'da mevcut. Bunun için kimseye de gidip para verip öğrenmeye çalışmayın. Bunları araştırdığınızda yarım saatlik, bir saatlik araştırma sonucunda nasıl yapabileceğinizi A'dan Z'ye anlatan içerikler var. En öncesinde aslında önemli olan nokta arkadaşlar İngilizce. Zaten bu çok klasikleşti artık. İngilizceyi bilmeniz şart. İngilizceyi bilmiyorsanız diğer arkadaşlarınızdan 1-0 geride başlıyorsunuz hayata. Muhakkak bu yaz ayında hem İngilizceyi A'dan Z'ye öğrenin. İngilizce ile ilgili çok güzel platformlar var. Bunları inceleyin. Ardından da kendinizin yapabileceğiniz ufak döviz kazançları sağlayabileceğiniz platformlarda muhakkak bir şeyler üretin. Güzel bir sermayeye ulaştıktan sonra da e-ticarete girin. Bu konuda aileniz size destek verebilir. Burada şanslısınız. Ailenizden 10.000 lira, 15.000 TL alabiliyorsanız diğer arkadaşlarınızdan çok çok daha şanslısınız. Bu sermayeyle de e-ticarete giriş yapabilirsiniz. Ama İngilizce öğrenmenizi ben tavsiye ediyorum.
Üniversite çağındaki gençleri nasıl motive edebilirsin?
Üniversite çağındaki gençlerin en büyük motivasyon sebepleri hayata daha yeni başlıyor olmaları. Çünkü 30 yaşındaki, 40 yaşındaki insanlar şu an insanların dijital anlamda kazandığı paraların nasıl kazandığını bilmiyor. Fakat sen bu bilgilere sahipsin ve o insanlardan daha iyi bir teknoloji kullanma yeteneğin var. Muhakkak bunu değerlendir. Gerçekten bu bilgileri kullanıp bir gelir elde edebildiğini gören insanlar zaten sana yatırım yapmaya başlayacak. Bu işler bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Ben bundan 2 yıl önce bu işe girdiğimde tek başıma 10.000 dolar, 5000 dolar seviyelerinde bir şeyler döndürmeye çalışıyordum. Fakat işler büyüdüğünde, insanlar tarafından güvenilirlik kazandığında sana insanlar seve seve yatırım yapacak. Buradaki avantajı muhakkak değerlendir. Bizden yaşça büyük olan insanlar yaptığımız işlere gerçekten hayran. Eğer sen bu yaptığımız işlerdeki potansiyeli reel olarak insanlara aktarabilirsen çok güzel yatırımlar alarak aldığın yatırımlarla ticaretini büyütebilirsin. Ben sana yaptığım yöntemleri anlatıyorum. Hayal satmıyorum. Ben 2 yıl önce cebimde 5-10 bin dolar maksimum bir paraya ticaret yapan biriyken şu an 1.5 milyon dolar üzerinde ciro yapmış ve 1500 kişiyle beraber çalışmış bir insan olarak sana bu deneyimlerimi aktarıyorum. Üniversite sınavı döneminden çıktıktan sonra şu an bulunduğum bu eve gelip baktığımda demiştim ki biz bunun aylık kirasını nasıl ödeyeceğiz? Çünkü 2019-2020 yıllarında 2000 lira 1+1 ev için çok yüksek bir miktardı ve fakat buraya girdikten sonra kendi işlerime devam ettikten sonra ve sürdürülebilir bir hale getirdikten sonra şu an bu ödediğim kira belki de benim bir haftalık, belki de benim 2 günlük, 3 günlük öğle yemeği param haline geldi. O yüzden hayatta karşınıza neler çıkabileceğini kesinlikle bilemezsiniz. Bir noktadan başlamak bu yüzden çok önemli arkadaşlar. Muhakkak e-ticarete ve dijital sektöre az da olsa ufak da olsa bir noktadan başlayın. Gerçekten sizin motivasyona bile ihtiyacınız kalmadan çok kısa süre içerisinde nasıl ilerleyebileceğinizi göreceksiniz. Motivasyon geçicidir, disiplin kalıcıdır arkadaşlar. O yüzden biraz daha zihin yapınızı eğitip disiplinli olmaya çalışın. Motivasyon ben size burada ne kadar anlatırsam 5 dakikalık bir motivasyon olur. Videoyu kapatırsınız, bir şeyler yapmaya çalışırsınız. Ama disiplinli olursanız yarın sabah kalktığınızda da o işi yapmaya devam edersiniz. O yüzden kendinize öncelikle eğitim. Çok güzel bir süre var önünüzde. Gerçekten verimli kullandığınızda neler yapacağınıza siz bile inanamayacaksınız. Hatta bir challenge bile yapabiliriz. Muhakkak bu videonun yorumuna yazın. Ada bugün başlıyorum ve bundan 3 ay sonra tekrar bu yoruma gelip neler yaptığımı sana anlatacağım. Yorumlarınıza seve seve cevap vereceğim. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Çok büyük bir kaygı edinmenize gerek yok. Üniversite sınavı artık bitti, geçti. Önünüzdeki döneme bakın. Mezuna kalmayı düşünenler için çok tavsiye etmiyorum. Mezuna kalan arkadaşlarımın birçoğu bir sonraki sene yine aynı sonuçları elde etti. Bir yıl hayatımızda çok büyük bir zaman kaybı arkadaşlar. Bu zaman kaybını çok iyi bir şekilde değerlendirerek muhakkak ileri süreçli bir işlere başlamaya çalışın. Dediğim gibi yorumlarda tüm sorularınıza cevap vereceğim. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın.